Peki soruyor izleyicilerimiz hani bitki çayları bağışıklık sistemini güçlendirir mi diye.
Tabii ki bir kısmının böyle yararları var ama bunların konusunda elimizde çok net çalışmalar yok. Yani biz bazı konularda burada veri verirken bilimsel çalışmalar ışığında vermek durumundayız. Yani elimizde bu konuda işte şunu kullanırsanız, tabii yeşil çaydan tutun işte aloe vera'ya, ginseng'e kadar bir takım bağışıklık sistemi güçlendiğini söyleniyor. Ama bu ya da ekineze keza öyle. Ama bu konuda bilimsel çalışmalar bizim aktif olarak kullanılmaya yöneltecek kadar net değil.
Hı hı.
Tamam var, kullanılabilir fakat net değil ama beta-glukan daha farklı bir durumda. Onun çalışmaları en azından bize şu anda kullanılabileceğini gösteriyor ki kullanan vakalarımızda da, ki bizim vakalarımızda kullanıyor, birçok kendi ailem dahil kullanıyor. Çok memnunuz şu anda.
14 aylık bebeğim var. Bebeğin bünyesini yükseltmek için neler yapacağız? Aşı yaptırmalı mıyız? Kilitlendik kaldık diyor.
Yani zaten aşı konusunda ben yapılması taraftarı olduğumu tekrar belirtmek istiyorum. Yani bence yapılmalı.
Hani yani küçük 14 aylık bebeğe de mi?
Bu zaten çocuk doktorlarının açıkçası sorulması gereken bir konu. Onlar bu konuda daha net bilgi verebilirler. Ama yani aşı konusunda bir şey yok. Yani yapılmalı düşünüyorum ben.
Peki bir dakika, peki dedim de demin soruyu gördüm. Normal grip, yani bir kişi mesela grip oldu.
Evet.
Fakat tabii ki şu anda herkes de o griple beraber bir panik, acaba domuz gribi miyim diye.
Hı hı.
Onu nasıl ayırt edecekler yani domuz gribi olup olmadıklarını ya da normal grip mi?
Şimdi burada önemli nokta şu. Biraz evvel saydığımız şikayetler olan vakalar nedir bunlar? İşte ateş yüksekliği, nezle, öksürük, belki nefes darlığı, eklem kas ağrısı, ciddi bir halsizlik, yorgunluk şikayet olanların bence şu devirde mutlaka bir doktora başvurmaları gerekiyor. Çocukları varsa bu şekilde olan okula kesinlikle yollamamaları gerekiyor ve mutlaka bir çocuk doktoruna götürmeleri gerekiyor. Bu net.
Hı hı.
Bu konuda bence hani evde yatıralım geçsin falan gibi bir şey düşünmek yanlış olur.
Hı hı.
Zaten bize gelen vakalarda biz bu konuda çok ciddi araştırma yapıyoruz. Yani şüphelendiğimiz her vaka, ki özellikle yurt dışından temas olan vakalarda mutlaka influenza AB hızlı test dediğimiz bir test isteyerek bunun pozitif veya negatif olup olmadığını araştırıyoruz. Bu testte pozitif çıkarsa hastayı tecrit ediyoruz. Bu hastaların çoğu zaten evinde tedavi oluyor. Yani hastaneye yatırmamız gerekmiyor.
Peki bu hastalar hani domuz gribi oldun öleceksin diye bir şey yok tabii ki, değil mi?
Hayır, bugüne kadar böyle bir vaka olmadı Türkiye'de.
Hayır, olmadı yani.
Birçok vakamız oldu bizim zaten bu şekilde. Biz evinde tedavi aldık ve iyileştiler. Bir sorun yok yani bu konuda. Yani o hani yanlış anlaşılmasın, domuz gribi oldum ve eyvah şimdi öleceğim falan gibi bir şey söz konusu değil. Şu anda öyle bir şey söz konusu değil. Birçok vaka tedavi altında başarılı bir şekilde tedavi edilmiş durumda. Bir sıkıntı yok. Mühim olan dediğim gibi virüsün değişime uğraması sonucunda bizim korkumuz o yönde. Virüs değişime uğrarsa ve mortalite yani ölüm riski yükselirse o zaman bizim için korkulacak zaman başlar.
Hı hı.
Onu engellemek temel amacımız olmalı bizim.
Anladım, anladım. Peki kanser tedavisi gören hastalara ekstra bir destekleyici öneriyor musunuz?
Yani tabii o farklı bir konu, onkologların konusu. Ona çok fazla girmemek lazım ama zaten onkoloji tedavilerinde bağışıklık güçlendirici bir takım tedaviler ek olarak veriliyor.
Doğru.
Onkolog arkadaşlar bu konuda zaten destek oluyorlar. Onları normal hastalardan biraz daha tecrit ediyorlar zaten. Yani kemoterapi alan vakalarda zaten çok daha hassas davranmak lazım. Bağışıklık sistemi düşüyor. Ha bunlar da doktora danışılarak tabii yine beta glukan tarzı ya da belki vitamin tarzı ek takviyeler yapılabilir ama doktora danışmadan bu konuda bir tedavi uygulamak yanlış olur diye düşünüyorum.
Acaba bu aşı olmak için diğer aşılarda olduğu gibi hasta olmamak mı gerekiyor?
Hı hı.
Hastayken yapılırsa ne olur? Daha fazla risk olmuyor mu?
Domuz gribi için mi konuşuyoruz?
Evet.
Yani zaten şu anda tabii ki gribal enfeksiyon halindeyken bu aşıyı yapmak sakıncalı. Sağlıklı bireye yapılması gerekiyor aşının. Çünkü zaten vücutta bir mikrobik bir problem varsa, yani o zaman vücut direncini daha da düşürme riski olabilir.
Bir de virüsü vermek.
Onun için zaten sağlıklı olarak olanlara yapılması gerekiyor aşının. Doğal olan budur. Zaten aşının hani işte yumurta alerjisi olanlara yapılamıyor. İşte bazı vakalara yapılamıyor. İşte hamileliğin ilk 3 ayında yapılamıyor. Onun için yani onların kriterleri belli zaten. Onu herkese yapılacak diye bir kayıt yok şu anda zaten.
Anladım ama şu anda... Peki bu konuyla ilgili daha fazla bilgiyi izleyicilerimiz nereden edinebilirler?
Bağışıklık.com sitesinden, yani bu bağışıklık sistemini güçlendirici bir takım şeyler var.
www.bağışıklık.com'dan
Evet, buradan bilgi alabilirler. Burada işte bütün gribal enfeksiyonlarla ilgili bilgiler de var zaten.
şikayetlerini de söyleyebilirler.
Şikayetlerini de alabilirler. Burada soru da sorabilirler. Yani bizler ya da diğer doktor arkadaşlar size bu konuda yardımcı da olabiliriz zaten. Ama dediğim gibi ilk planda bağışıklık sistemimizin güçlendirilmesi temel amaç olmalı. Bunu yaptığımız zaman zaten arkası gelecektir. Aşı meselesi zaten gündemde biraz birkaç ay sonra daha da artacak, ortaya çıkacak. O zaman gelince zaten tekrar görüşürüz belki.
Siz maşallah abi kardeş hangi işte, yani kendi alanlarınızda tamamen bir uzmanlaşıp bayağı bir profesyonel oluyorsunuz değil mi? Ne kadar çok kötü bir cümle mi kurdum?
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Çünkü Soner Dileklen'in abi de benim çok sevgili bir arkadaşım. Kendisi Türkiye'nin en iyi habercilerinden biridir. Taner Dileklen.
Çok teşekkür.
Aynen, gerçekten o da hani ona da herhangi bir şey sorsam böyle hani bilerekten hani çok güzel bir şekilde anlatır. Siz de deminden beri hiç gık demeden <laughs> sürücü çok akıcı bir şekilde anlattınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok selamlarımı iletin kendisine lütfen.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Yani Allah mecbur etmesin ama gene görüşelim.
İnşallah görüşmek durumunda kalmayız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Görüşmek üzere.
Sağ olun.